Ben yarın eve gidiyorum da İstanbul'a.
Elə?
Hı hı.
O zaman şey, dilimleyeyim, götür dolaba koy.
Anneme veririm, annem pişirir yeriz.
Kız bunlara bu balık çok kızım.
Annem daha iyi anlar.
Yiyemez bunlar bak. Şşt.
Annengile de götür.
Annemgile götürürüm.
O zaman temizlemesen onu ne olur?
Aa, temizledim mi daha güzel. Götür, götürer götürmez dolaba koy.
Anneme veririm. Ha, dolaba koyarım, bir gün götürürüz, annemgile pişirir yeriz.
Sen o zaman bunu götür.
Buradan indi götürdün mü dolaba koy.
Tamam.
Hemen difrize koy.
Hemen Ben sana dilimleyip koyacağım.
He he he. Tamam.
Götür orada annenkinle ye. Annengil kimdi?
Türkan annem.
Kendi annesi.
He işte onlara götür.
Onlar bilmezse.
Ablam iyi kızar.
Onlar zaten bilmez.
Tamam, dur ha bunu da kazıyım, dilimleyeyim.
Sonra sonra.
Götür orada kızarsın yiyin. Ama götürer götürmez koy dolaba.
Tamam koyacağım.
Ona da söz gelmez kızartacağım mı? Böğünden çıkar.
Ama ayıp yani senin yaptığın yani.
Ben buradan kızartacağım.
Bu ne balığı?
O şey şafak. Akşama götürdük, toz döktük buna sen.
Hele Türk'ü beni çek, çekiyor şu anda.
Dedim Tuna gelir.
Güneş bu tarafa geç, güneş orada.
Ben de dedim gelsinler elə kızar.
Heh, çekiyor şu anda.
Yan mı çekeyim? Hiçbir şey görmüyorum ki.
Yan çek, yan yan çevir çevir.